Dev ro-ro gemisi söküm için Aliağa'ya gelecek. 199 metre boyundaki dev ro-ro gemisi Courage, söküm için Aliağa'daki gemi sökümcülere satıldı. 1991 yılında inşa edilmiş olan ABD bayraklı gemi, 17 Haziran 2015 tarihinde geçirdiği yangından bu yana Bremerhaven limanına bağlanmıştı. Geminin önümüzdeki günlerde Aliağa'ya hareket edeceği öğrenildi. Türkiye'nin ilk ve tek gemi geri dönüşüm tesisi Aliağa'da bulunuyor ve 2000 kişiye istihdam sağlayarak milli ekonomiye önemli katkı yapıyor. Aliağa son yıllarda diğer gemi geri dönüşüm faaliyetlerinde bulunan ülkelere göre Dünya Denizcilik Örgütü tarafından da örnek gösteriliyor.